Utku Deniz'in maceralarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku.
Ben Deniz.
Ben Emir. Ben Emir.
<laughs> Yapma Fatih, yapma.
Emir, video sesin çok az gelecek herhalde, azıcık var. Evet işte.
Yo bağır.
Buraya işte devam ediyoruz. Zaten öbür videoyu izlediyseniz
Dakikasında başladık.
yani üçüncü videoyu izlediyseniz yılbaşı sürprizini.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop buradayım.
Utku.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İnsan ne yapıyor?
Ben
Ah, azıcık konuşalım lan, sıkılacaklar.
Öyle mi diyorsun? Deniz.
Hı, evet.
Tenis. Tamam.
Penis.
<laughs> Ben söyleyeyim.
Ama Emir söylemeyecekti de kim söyleyecekti zaten o lafı.
<laughs>
Ben geliyor mu?
Evet.
Biz gülüyoruz mu? Sence?
Deniz de çok şaka yapıyor be.
Yapmıyorum be.
Aynen, çok şakacı. Bu zamanlarda çok şakacısın.
Oğlum yapmıyorum. Yapmıyorum bir şey.
Bu şakacılık özelliklerini nereden alıyorsun?
Bilmiyorum.
Annenden mi babandan mı?
Geleneksel bir olay çünkü.
Evet. DNA'dan bulaşmış. Şimdi bir şey diyecektim de boş ver.
<laughs>
Artık Deniz artık.
Ne artı?
4.
<laughs> Abi adam açık açık söylüyor ya. Ama niye dalga geçiyorsun ki sen şimdi çocukla?
Üzüldü mü?
Evet, üzüldü.
Evet, üzüldüm.
Niye çocukla dalga geçiyor ki sen şimdi durduk yere? Allah Allah. İçi fesat adamın abi. Anca dalga geçecek çocukla işte.
<laughs> Çok komikmiş.
Şakacı. Şey, gülmek lazımdı değil mi az önce?
Yok.
Şaka yaptın çünkü sen de yani olmadı.
Ne yaptım ki? Artık
Deniz herkesin tuttuğu kendine.
ikimiz de mouse tutuyoruz.
<laughs> Mouse sana. <laughs>
<laughs> Heh, tamam.
Emir.
Hı.
Ne yapıyor bu?
Bilmiyorum ki, ben çözemedim.
<laughs>
Sen çözme zaten.
Sen evde kendi penisini yalıyor.
Sen sus değişik. <laughs>
Ya bir git lan.
Salağa bak.
Toygar dershanede ne diyor biliyor musun Emir?
Biliyor.
Ben kendi sikimi aldım evde diyor, salak ya.
He he. Ya okey.
O öyle dedi.
Hayır dediğin tam demiştir de. Yani
Korkudan
<laughs> Yapma.
<laughs> Emir ya.
Bayılırsın. Emir kim bayılıyor?
ben.
Hmm. Deniz,
Oo, süper oldu.
Deniz o ne?
İçi baraj.
Kahvehane
Buradan su ihtiyacımızı gidereceğiz.
Yapma be.
Utku, Emir şu girişe gelseniz abi.
He?
Buraya ben cam falan yapacağım. Bakın şuraya, çok süper olacak. Vay Emir romantik bir yer yap.
Ben Johnson olmayacağım.
Emir romantik bir yer yapmışsın.
Otel. Seni akşam yemeğe çağırıyormuş bana öyle dedi.
O ısmarlayacaksa olur.
O sana başka bir şeyler de ısmarlayabilir de işte. <coughs> Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Diyorsun ki yapma.
Yani.
Ne diyorsun bey, ne demiyorsun bey.
Aa!
Yapma be. Deniz.
Hı.
Artık susmalısın.
dershanede öğretmenler mal gibi oynar kesin.
%100.
Söyle Şermin Hoca kesin oynayacak.
Yapma.
Oğlum her şeyi yapma deme artık.
Yapma. Yapma işte.
Türkçeci son 5 dakika gitti, bir daha da gelmedi. Emir.
Ne?
Sen bir şey demiştin ya hani Türkçeci son 5 dakika gitti, bir daha da bir şey gelmedi yani.
Bir de Selda Hoca çağırmıştı.
Ne?
Bir de izliyorlarmış falan.
Türk Fatihleri sınıflar Türk malına gelmişler.
Türk malı soru işareti?
O yerli malı olmasın.
<laughs> Evet. <laughs> Bunu öyle yandan yemişim ben.
Gerizekalı! Deniz malı.
Ne?
Deniz malı.
Balık mı yani denizin malı? Hani deniz malı ya satışa çıkmış bak.
Oo.
Ya biz bunu yarın okulda şey yapıyoruz Emir.
Oo. Anladım anladım. Yarın özürlü gibi matematik var be.
Sen yapma.
Ödev var mıydı?
Vallahi varsa da yap.
Sen varsın ya işte.
Var.
Ne var lan?
Çalışma kitabından.
He he bekle.
Fatih şu an arkadan ona söylüyor biliyor musun? Ödev var falan de diye. Sesini duydum.
De gerçekten çalışma kitabından var. Yani yaptınız mı?
Hayır.
Yapmayı düşünüyor musun?
Ve hayır.
Oha Utku ne yaptın?
Söylemek istemiyorum Deniz.
Hayır yani oradan ne olacak ki? Ona dedim.
Sen.
Gel yukarı Deniz be.
Emir sen ne diyorsun sen?
Deniz bir gel şuraya.
Yukarı gel.
O atlamak için falan mı?
Deniz gel bir aynen. Ha, geç oraya.
He atlama için.
He, gel. Gel.
Koşarak zıpla. F5'e de bas.
Yok bak bekle şöyle yapacağım.
Güzel bir yer oldu.
Bak atlıyor. Utku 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 Utku.
Yapma.
Gel ikimiz atlayak bak F5'teyim.
Ne?
Emir sen de gel.
Bir dakika.
Dur.
O sinemadan sonra gitmek için bir yer yapmış, anladınız ya.
Hadi gelin. Heh. 3 deyince.
Hadi.
1 2 Emir atladı mı? 3. Neyse hadi.
Yapma onu.
Hiç zevkli olmadı.
Yukarı bakın. Ne yapıyorsunuz?
Şekilsin ya.
Of şuraya.
<laughs>
Emir bir gelsene benim yer yanıma.
Dur be.
Olmuş mu güzel?
Dur ben kendi şeyimi bitireyim.
Sakin ol.
O kendi şeyini bir bitirsin. Sonra senin şeyine bakacak, boşver.
Neden dalga geçiyorsun oğlum? Emirhan taklidi. Neden dalga geçiyorsun oğlum?
Oo Emir.
Ne?
Çok seski bir yerler yapmışsın bakıyorum.
Evet.
Aynen.
Şelik şüleka oldu.
Kimin?
Şelik şüleka oldu.
Şek.
<laughs> Çelik şey.
Oo, yapma onu.
Oo tamam benimki de bitti. Camlar falan. Oh be. En sonunda bitti şu cam. Şimdi şuradan su gelecek. Şunu kıralım. Hatta ben şuradan şey yapayım böyle. Oo arkasını şuralarını şöyle yapalım.
Ben Emir'in yaptığı seksi şeye yardım ediyorum. Şekşi şeye. Yapma. Emir.
Ne?
Çok şekşi olmuş. Tebrik ederim.
Şelik.
Ama koymadığımız bir yer yok. Oo.
Emir şöyle yapalım mı?
Nasıl?
Bak be.
Fark etmez.
Olsun mu böyle?
Tamam.
Bak isteyen ama bak isteyen böyle çıkar bunun üzerinden atlar.
Fark etmez.
Yapayım mı kırayım mı?
Yap yap.
Tamam o zaman bitti. Ne oldu, komik miydi?
Hayır.
Oo. Fence kırıldı fence. Deniz sen ne yapıyorsun kadam?
Hı?
Çok fena dayıcım.
Gel Utku, Utku şuradan gir be.
Aynen dayıcım şekil. Deniz bunun girişi nerede kanka?
Önde.
Deniz'e ne bakıyorum şimdi?
De zaten giriş yapacağım. Bak Utku. Buralardan sular akıyor işte baraj. Oradan şuradan birkaç delik yaptım.
Tebrikler.
Şuradan.
Tebrikler Türkiye.
Bak Utku asıl şu şuradan girecek bak.
Deniz. Deniz bu ne?
Baraj.
Oo.
Ben de dedim ooo.
Denize açılsın bu baraj.
Olabilir bak güzel.
Zaten denize açılmış. Gelin bakın buradan açılmış zaten. Açılıyor buradan denize. Yaptım.
Teşekkürler Türkiye. Bizi seçtin diye. Bizi seçtin diye.
Hatta şuradan şöyle olacak. Evet. Şuradan böyle olacak.
Teşekkürler Türkiye. Bizi seçtin diye. Bizi seçtin diye.
O ben bot alacağım. İsteyen adını söyleyin. Oradan botla gidebilecek. Şuraya bot koyma yeri yapacağım. Aslında limana bot koyalım mı Utku? İsteyen buradan barajı geçsin o limandan. Ha?
Benim limandan mı?
Ya da şuraya ben küçük bir şey yapayım. Hemen şuraya. Küçücük. Böyle botlar olsun şurada. Evet. Güzel olacak şurası. Neyle yapayım onu? Neyle yapam? Neyle yapam? Bu arada 11 dakika oldu. Ya çok çabuk geçiyor zaman ya.
O zaman bir dakika ya, ben bir şey yapıyorum buraya.
Çok çabuk geçer zaman.
Öyle bir geçer zaman ki. Bu espriden sonra artık paket olmamız lazım da.
Çelik şükele oldu.
Şelik.
Ya!
Oo, <laughs> yapma onu.
Ukut.
Kut soru işareti.
Utkuko.
Evet aynen.
Aa!
Deniz bir baksana.
Koyunla çiftleşeyim ben.
Ya!
Oyunu.
Beni izleyin beni.
Neredesin?
Durun durun.
Oo gördüm. Daya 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 baba daya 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 daya.
Bakıyorum.
Güm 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 güm.
Oğlum hayvan lan.
Aldık köşeyi Emir. Arkalı önlü Emir bak. Pet pet pet. Sen önden ben arkadan.
Hayvan ola.
Ölüyor lan hayvan.
<laughs> Dayanır mı mal?
<laughs> Senin şeyine dayanamadı, fazla geldi. <laughs> Yapma Deniz.
Deniz.
Ne?
Seninki çok malca olmuş Deniz.
Hayır.
Hayır soru işareti.
Deniz.
Ne be?
Daha güzel renkli bir şey yap.
Hayır abi, burası toprak olacak.
Toprak ne alaka, ben onu anlamadım.
Ya işte abi ne olacak canım istedi.
Sen bilirsin.
Şekil şu kelam bilir.
Onu yapmazsan şey olacak. Mutlu olacağız.
Aa!
Bu neden sığamadı? Allah'ım.
Allah'ı.
Deniz ne yapıyor?
He?
Ne yapıyor?
Şey yapacağım işte.
Şekil şükür işler peşinde Deniz.
Burada botlar olacak da. Botları şimdi nereye koyacağım?
Chest yap bir tane, chest'in içine koy.
Ya, olur aslında.
Yani mantık modon.
Sen şöyle yapacağız.
Chest koyayım mı?
Ya hayır.
Deniz koy yapacak.
Ben koyacağım.
Neye koyuyorsun Deniz?
Chest'i.
Oğlum
Oha! Emir duydun mu? Chest'e koyuyormuş.
yeni sandıklar böyle değil mi oğlum?
Abi yeni sandıklar yılbaşına kadar şey şeklinde.
Aa değil mi? Yeni sandıktan yapayım.
Deniz zaten yeni sandık.
Ha şimdi olacak bak. Hı.
Oo, daha güzel oluyor lan.
Şekil değil mi?
Keşke bütün sandıklar hep böyle olsalar. Daha iyi bence.
Yok abi çok kötü olurdu bence. Hunger Games'e çok karışıyor.
Hı, Hunger Games'e doğru. Karış.
Karıştırmak için kırmızı koyuyorlar abi. Kırmızı bulların arasına chest'i fark edemiyorsun.
Oo.
Emir?
Heh.
Daha da bir yok.
Aynen.
O
Deniz arkana bak. Deniz arkana bak.
Baktım.
Şuraya bak.
Abi oraya neden koyuyorum bir de?
Birinizi Skype'tan biri mi arıyor?
He?
Yo.
Hayır.
Yo.
Ha, ben yanlış duydum demek ki.
Emir yapmana gerek yok kanki onu.
Üstten dünyaya bir üstten bakayım. Oo.
Çok. O 15:30. Artık kapatmamız gerek.
O, değil bir dakika. O zaman kapatalım. Evet arkadaşlar bir videoda daha beraberdik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.